Şüphesiz insanoğlu zayıftır. Ölüm hepimiz için.
Halis Korhan'sın sen. Herkes ölür, sen ölmezsin.
Dua et yaşıyor olsun.
Abla ne oluyor?
Niye ayırmak istiyorsun ablanı Abidin'den?
Ferit'i elinden aldı. Yoksa şimdi sıra Abidin'e mi geldi?
Dedem ölüyor.
Ne?
Tedaviyi yarıda bırakmış.
Hastalığı?
İlerlemiş tabii.
Bak bu savaşı kimseden çalmaya hakkın yok Ferit. Eğer hepimiz bir olabilirsek ancak bir şeyler yapabiliriz. Bir şeyler başarabiliriz.
Yalı Çapkını'nda büyük bir heyecan var. Halis Ağa'nın ölmemesi, Seyran ve Ferit'in ise mutlu bir sonla finale gitmesini isteyenler, videomuzu beğenip abone olmayı unutmasın sayımızı görelim. Halis Ağa hastalığının ilerlediğini açıklayıp, tüm şirket hisselerini Ferit'e devretti. Ferit, Halis Ağa'nın son günlerini huzurlu geçirebilmesi için elinden geleni yapıyor. Bu da dizinin duygusal yönünü artıracak gibi görünüyor. Seyran'ın bebek tedavisine başlaması, izleyicileri oldukça heyecanlandırdı. Bebek patikleriyle poz verdiği sahne hafızalardan silinmeyecek. Orhan ailesi de Halis Ağa'yı hayata tutundurmak için çabalarını iki katına çıkaracak. Sunan'ın Abidin'e geri dönme kararı ise büyük bir dram yaratacak. Ailesinin bu kararı reddetmesi, gergin anlar yaratırken, Suna ve Abidin'in uzaklara gitmeye karar vermesi polis takibiyle sonuçlanacak. Ayşe'nin şikayetiyle bağlantılı olduğu düşünülen bu durum, hikayeye yeni bir gerilim katacak. Abidin'in bebeğine sahip çıkma çabası da gerilimi tırmandıracak. Büyük Hanım ve oğlu Karan'ın ani vedası ise izleyiciler için büyük bir sürpriz olacak. Seyran'ın silah alıp Büyük Hanım'ı vurması, dizinin tansiyonunu zirveye çıkaracak. Bu olay Ferit'in ailesini bir arada tutma çabalarını tetikleyecek. Yalı Çapkını 100. bölümle mutlu sonla final yapmaya hazırlanıyor. Yurt dışı izlenimleri de büyük başarı yakalarken, yapımcılar final kararını kesinleştirdi. Yeni bölümde Ferit ve Seyran, aileyi ve iş dünyasını yeniden dengelemeye çalışacak. Heyecan dolu finalin kapılarını aralayan diziyi kaçırmamak için takipte kalın.